Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oklava ya da merdane kullanmadan katları tek tek sayılan, herkesin yapabileceği kolaylıkta çıtır çıtır muhteşem bir Kürt böreği tarifi hazırladım. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamuru için ilk olarak yedi su bardağı elenmiş unu yoğurma kabımın içerisine aldım. Unun üzerine bir silme yemek kaşığı tuz ekledim. Şimdi yanıma hazırladığım ılık suyu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başladım. Ben bu tarifte toplamda üç su bardağı ılık su kullandım. Bu miktar herkesin ununun markasına, kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Sizler de hamuru yoğururken suyu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlere de hamurunuzu mutlaka sakız kıvamına gelinceye kadar güzelce yoğurmanızı tavsiye ederim. Çünkü hamurun ne kadar pürüzsüz bir kıvamda yoğurursanız o kadar kolay açılacaktır. Ben hamuru yoğurduktan sonra şöyle dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurdan tutup çektiğimde kesinlikle kopma olmuyor. Bu hamurumuzun ne kadar özlü bir kıvamda olduğunu gösteriyor. Yoğurduğum hamuru ilk olarak yassılaştırdım. Şimdi sekiz eşit parça olacak şekilde kesiyorum ve kestiğim hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Yapımı aşırı derecede kolay bir Kürt böreği hazırlayacağız. Sizler de daha önce evinizde hiç Kürt böreği hazırlamadıysanız bana güvenerek tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Bezeleri hazırladıktan sonra büyük bir tabağın içerisine beş yemek kaşığı sıvı yağını aldım. Şimdi hazırladığım bezeleri sıvı yağına buluyorum. Daha sonra üzerine örterek oda sıcaklığında on dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur kendini salacak, daha da yumuşayacak ve kolay bir şekilde açılacak. on dakikanın ardından her bir bezeyi tezgahımın üzerine alarak parmak uçlarımla tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka hamuru dinlendirme aşamalarına uyarak ve verdiğim bütün püf noktalarına dikkat ederek deneyin. Bu sayede ekranda gördüğünüz böreğin birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz.
Bu arada kanalımda daha önceden paylaştığım birbirinden lezzetli birçok börek tarifleri, poğaça tarifleri, yemek tarifleri, baklava tarifleri, içli köfte tarifleri ve aklıma gelmeyen birçok tarifim var. Aratma bölümünün en başına ballı lezzetler yazarak istediğiniz tarifi aratırsanız karşınıza hemen çıkacaktır. Bütün bezeleri elimle tatlı tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra şimdi oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan iki yüz gram tereyağını dört tane bezenin üzerine paylaştırarak sürüyorum. Kalan dört tane bezeyi de yağ sürdüğüm bezelerin üzerine kapatıyorum ve kenarlarını iyice sıkılaştırıyorum. Tarifimde iki yüz elli gram tereyağı kullanıyorum. iki yüz elli gram tereyağının iki yüz gramını hamurun içine sürüyorum. Kalan elli gramını da hamurun dışına sürerek açmaya başlayacağım. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken en önemli püf nokta, kullandığınız tereyağının mutlaka oda sıcaklığında iyice yumuşamış olması gerekiyor. Aksi takdirde tarifi tutturamayabilirsiniz. Hamurları ikişer ikişer birleştirdikten sonra tereyağının çıkmaması için kenarlarını iyice kapatıyorum. Daha sonra yine elimle servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bütün hamurları açtıktan sonra ayırdığım tereyağını hamurların iki tarafına ince bir tabaka halinde sürüyorum. Ardından hamurları bir tabağın içerisine alıyorum. Üzerini temiz bir poşetle örttükten sonra bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Sizler de bu aşamada hamuru mutlaka bir saat dinlendirin. Eğer bir saatten az dinlendirirseniz hamur açarken yırtılacaktır. Tariflerimi verirken bütün püf noktaları ile detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan bir nokta olursa bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlıyorum. Hamuru açmaya başlamadan önce tezgahımın üzerine bolca sıvı yağ sürdüm ve hamuru kenarlarından çekiştirerek açmaya başladım. Bu aşamada hamur kolaylıkla açılıyor. Eğer açarken ufak tefek yırtılmalar olursa kesinlikle önemli değil. Çünkü hamuru daha sonra katladığımızda o yırtılmalar görünmeyecektir. Hamurun üzerine tereyağı sürdükten sonra bir saat dinlendirdiğimiz için ve açmaya başlamadan önce tezgahımızın üzerine sıvı yağ sürdüğümüz için bu aşamada kolaylıkla açılıyor. Ben hamuru kısa süre içerisinde kocaman bir şekilde açtım. Daha sonra dörde katlıyorum ve hamuru katladıktan sonra kenarlarını bu şekilde açıyorum. Sizler bu aşamada hamurun kenarlarını çok ince açamadığınızı düşünürseniz kopartarak çıkartabilirsiniz.
Bu tarifi hazırlarken hamuru elinizden geldiğince incecik bir şekilde açmaya çalışın. Çünkü hamuru ne kadar incecik açarsanız hazırladığınız börek de o kadar güzel olacaktır. Hamuru dörde katlarken kenarındaki kalın kısımları kopartarak alıyorum. Ayrıca hamuru katladıktan sonra üzerine elimle bastırarak biraz daha açıyorum ve iyice inceltiyorum. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız kanalıma da hala abone değilseniz veya tesadüfen bu tarifime denk geldiyseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Hamuru incecik bir şekilde açtıktan sonra alt tabanına bolca katı yağ sürdüğüm tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Özellikle bu tarifte yağlı kağıt kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Benim yaptığım gibi yağ kullanırsanız böreğin alt tabanı güzelce kızaracaktır. Hamuru tepsinin içerisine güzelce yerleştirdikten sonra kalan hamurları da aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi evde Kürt böreği hazırlamak hiç de zor değil. Hamurunu sadece un, su, tuz ile yoğurduk. Hamuru açarken oklava, merdane kullanmadık ve sadece dört seferde hamurunu açarak bir tepsi dolusu muhteşem bir Kürt böreği hazırlıyoruz. Sizler de tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Bütün hamurları açıp tepsinin içerisine aldıktan sonra şimdi önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz doksan derece fırına pişirmeye götürüyorum. Böreğimiz güzelce kızardıktan sonra fırından aldım. Üzeri çıtır çıtır şahane bir börek oldu. Böreğin ilk sıcağı çıktıktan sonra ters çevirerek dilimliyorum. Ardından üzerine bolca pudra şekeri serpiştirerek servise hazırlıyorum. Bu böreği ne zaman hazırlasam böreğin adı hakkında yorumlarda tartışmalar oluyor. Bazıları Kürt böreği demeyi tercih ediyor, bazıları ise küt böreği demeyi tercih ediyor. Ne derseniz deyin ama tarifimi mutlaka deneyin. Çünkü içinin katları tek tek sayılan inanılmaz derecede lezzetli bir börek oluyor. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz.
Son olarak böreğin üzerine bolca pudra şekeri eliyorum ve lezzetini ikiye katlamış oluyorum. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.